Eğitim Müdürüm, değerli konuklar. 24 Kasım Öğretmenler Günü çelenk sunma törenine hoş geldiniz.
Güneş de ters ya.
Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve bu mukaddes görevi yaparken ebediyete irtihal etmiş eğitim ordusunun unutulmaz neferleri adına saygı duruşuna ve ardından
Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli protokol, değerli veliler ve sevgili öğrenciler. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hep mektepleri baş öğretmeni unvanını aldığı gündür ve 1981'den bu yana Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Sayın Bakanım, program akışını arz ediyorum. Öğretmenler Günü mesajının okunması, günün anlam ve önemi belirten konuşma, protokol konuşmaları, Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü
Hayat sürekli öğrenmekle geçiyor. Üniversiteyi bitiriyorsunuz, farklı yerlere gidiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz değişik alanlarda çalışmaya başlıyorsunuz. Benim ticaret hayatındaki ilk öğretmenim de değerli kayınpederim Osman Ulubaş'tı. Ondan çok şey öğrendim. Ticareti öğrendim. Siyaseti de bana öğreten oydu. Öğretmenlik zor bir meslek. 2017 doğumlu bir torun var. İlkokula ikinci sınıftan başlayan torunum. Dede dedi ders çalışalım dedim. Ondan beraber ders çalışmaya başlıyoruz. Okuma yazmayı da yeni sökmüş. Dede sen oku ben çalışayım diyor. Matematikleri ben okuyorum kitaptan şeyleri. O da problemleri çözüyor. O da meseleleri çözüyor.
Yani sabredebilmek, onun sorduğu sorulara cevap verebilmek çok zor bir hadise. Dün akşam aklıma geldi, dedim ya öğretmenlere Allah yardımcısı olsun, Allah kolaylık versin. Bizim ana baba olarak, dede torun olarak onlara göstermediğimiz müsamahayı veya sabrı onlar bizim evlatlarımıza ki 20 kişilik, 30 kişilik sınıflarda, şu anda sınıfların ortalaması kaç bilmiyorum. Türkiye genelinde sınıf ortalaması 25-26, Kayseri'de de 24'müş. Biz Kayseri Lisesi'nde 81 kişilik sınıfta okumuştuk. Ama bugün 24'lü 25'li, Türkiye ortalaması 25 olan bir okul hayatını yaşayabilmek çok önemli bir nokta. Bugünlere geldiğimiz sürece inşallah eğitim seviyesinin daha iyi olacağı inancı var. Öğretmenlerimizin kalitesi. Değerli Milli Eğitim Müdürümüz hakikaten çok güzel bir konuşma yaptı. Öğretmenlerimiz de bir insan olduğunu, onların da insani davranışlar sergileyebileceğini biz veliler olarak, anne babalar olarak muhakkak üzerimize düşeni yapmamız gerektiğini, onun da bir ana baba gibi aynı reaksiyonu gösterebileceğini düşünmemiz gerekir.
Aslında öğretmenlerimiz bundan yıllar önce üniversite sınavlarına girerken bir meslek seçiminde bulunmadılar. Bir hayat tercihinde bulundular. Bir hayat yolu tercihinde bulundular. Gayretle, fedakarlıkla geçecek bir ömür tercihinde bulundular. O günden itibaren, mesleğe girdikleri andan itibaren artık 23 yaşında, 24 yaşında değillerdi. Hepimizin öğretmeni olan belki de en büyük yaşlarda hep onlardı. Bir öğretmenden terör örgütleri ne ister? Çocuklarını, evlatlarını yetiştiren bir öğretmeni, erkek veya kız öğretmenimizi öldürüp bayrak direğine asmaya çalışabilecek kadar onları öğretmene karşı vahşileştirecek nedir diye. Sonra anladım ki ülkenin birlik ve beraberliğini sağlayan, bizlere millet olma bilincini veren, öğrencileri, nesli yetiştiren öğretmenler onların en büyük düşmanı. Sizlerden nefret ediyorlar arkadaşlar. Çünkü siz bu memleketin birlik ve beraberliğini temsil ediyorsunuz.
Aybüke öğretmenin şahsında Necmettin öğretmenimizi, Neşe öğretmenimiz gibi 200'ün üzerinde şehit olan öğretmenlerimizi de bu güzel günde rahmetle anıyorum. Makamları cennet olsun. Allah hepinizin yollarını açık etsin. Allah yetiştirdiğiniz nesilleri, faydalarınızı bu ülkeye daim eylesin.
Kayserimizde rutin belediyeciliğin yanında elbette eğitimi de olmazsa olmaz olarak görüp eğitime destek bağlamında üzerimize ne düşüyor ise gerek ilçe belediyelerimiz gerekse Büyükşehir Belediyesi olarak yaptığımızın sizler de farkındasınız. Bizleri biz yapan sizlersiniz. Sizlerin verdiği eğitim.
Her şeyden önce annemiz babamız bizi bir öğretmen olarak hayata hazırlamaya başlarken sizlerin eline teslim etmek suretiyle bizi biz yapmamıza vesile oluyorsunuz.
Öğretmenlerimiz çocuğun bedensel, zihinsel, kimlik ve kişilik yapısının oluşmasında, aidiyet duygusunun oluşmasında ve hayata hazırlanmasında hepsinden önemlisi bizim Türk Milli Eğitim amaçlarımızdan en önemlisi olan iyi insan olarak yetiştirme sürecinde en önemli görevi üstleniyor. Bir düşünür diyor ki iyi nesiller iyi öğretmenler aracılığıyla yetiştirilir. Bizlerin de şunu unutmaması lazım. Öğretmen de bir insan. Onun da duyguları var. Öğretmenin de insan olarak iyi günü, kötü günü, öfkeli olduğu gün, kızgın olduğu gün. Öğretmenin de aynı bizler gibi sosyal yaşantısı, ailesi var.
Kuşların ve sonbaharın terk ettiği, unutulmuş mekanlarda kaldı gençliğim. Vedalarda dostum oldu, yoksul ve yalın ayaklı çocuk.
Atatürk inkılap ve ilkelerine, Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine, sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti
Gelibolu'da savaşın ve kıtlığın hakim olduğu bir zamanda başladı. Okuma yazmayı annesinin yardımıyla söken Fatma Refet. Paşam paşam. Özür dilerim paşam. İyiyim efendim, buyurun sizin için.
Sağ ol evladım.
Rica ederim.